Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Resident Evil Infinite Darkness bugün Netflix'te yerini aldı. Öncelikle şunu söyleyeyim, Resident Evil oyunlarını çok severim. üç ile ortaokul zamanı tanışmıştım. bir ile ikiyi oynama şansım olmamıştı. dördü bitirdim, beşi bitirdim, altıyı bitirdim, yediyi bitirdim. Ee, Revelations vardı bir, iki, onları bitirdim. Remake'ler yapıldı, iki ve üçün onları bitirdim. Yani baya baya serinin hayranlarından bir tanesiyim. Sinema filmlerinden hiçbir zaman memnun kalmadım, onu da söyleyeyim. İlk Resident Evil filmi güzeldi ama ondan sonra ortaya çıkanlar saçma sapan Alice diye bir süper kahraman ortaya atıp bütün oyunlarla bağını koparmıştı. Yani o oyunlardaki atmosfer yoktu. Bu dizinin fragmanı gördüğümde dedim ki işte tam istediğim şey geliyor. Oyunlardaki konsepti önümüze koyan bir dizi karşımıza çıkacak diye düşündüm. Ve dört bölümlük bu diziyi bugün izledim. Spoiler vermeyeceğim. Tanesi yirmi iki dakika ile yirmi sekiz dakika arasında değişen dört adet bölümümüz var. Yani toplasan iki saat bile etmeyecek bir film gibi karşımıza çıkmış. Burada seslendirmelerin oyunlardaki, daha doğrusu remake, Resident Evil iki remake oyunundaki seslendirmeleri yapan kişilerin tarafından yapılması Leon ve Claire'in güzel bir ayrıntı olmuş. Direkt tanıdık geldi sesler. Bu bayağı hoşuma gitti. İlk iki bölümü izlerken birkaç defa böyle sanki elimde joystick, klavye falan vardı, kontrol bana geçecekmiş gibi hissettim. Bu da iyiydi. Ee, ayak sesleri falan Resident Evil'da en çok duyduğumuz sestir bir yerlerde yürürken ve filmde de bayağı bir aynı stilde ayak sesleri falan e, sürekli duymamız hoşuma gitti. Ama, aması tabii ki de var. Bu hafta maalesef yani kötü filmler, kötü diziler e, haftası mıdır nedir? Yani neyi izlesem memnun kalmıyorum. Bu memnun eden şeyleri söyledim ama bunların dışında berbat ya. Yani gerçekten e, yani sinema filmleri bile bu kadar berbat etmemişti. Bu ne abi? Leon ve Claire'i koymuşsun ne güzel önümüze. Bir macera izleyeceğiz diyoruz. Hiçbir şey yok. Yani önümüze bir tane Amerika'nın işte bir Amerika'da geçen bir komplo hikayesi koymuşlar. Eski bir askeri bir olaya bağlı vesaire şu bu. Ne bir zombi aksiyonu var, ne bir en son boss fight olacak dedik o var. Yani konunun ilerleyişi de güzel değil. Claire'in ekran süresi başta çok olacakmış gibi gözüküyor ama çok yancı karakter kalıyor. Leon, Leon'un hakkı verilmemiş. Ee, yani karakterlerin hiçbirini yani oyunda gördüğüm kadar, oyunda sevdiğim kadar sevemedim dedim. Ne oluyor yani bunlar böyle olmamalıydı dedim. Yani konunun ilerleyişi, aksiyonu vesaire, anlatım şekli. Ya bir siyasi komplo üzerinden ilerliyor film. Ee, bunun Resident Evil adı altında yapılmasının sebebi de biyolojik silahlar üzerinden yapılması. Bir adamın tüm basamakları böyle hile hurdayla yukarı çıkıp Savunma Bakanlığı'na kadar yükselip Amerikan başkanını bir kukla olarak kullanarak Çin'e savaş açtırmaya çalışması ve kendisi de böyle askerler, ölümsüz askerler yaratmış virüs enjekteli. Bunların zombiye dönüşmemesi için de sürekli antivirüsü basmaları lazım. Bunu da kendi şirketi yapıyor falan filan. Yani sırf bunun üzerine e, dönen bir şey olmuş.
Bu yan karaplardan işte Jacob olsun, diğer e, Çinli Hatun olsun falan, bunların hiçbirini güzel detaylandırmamışlar. Güzel bir anlatım tarzı e, beslememiş dizi. Yani ne bileyim bir Ada Wong'u falan görmedik. Yani bir, bir oyun tarafından söylersem oyun tarafından eksiklikleri dediğim gibi işte Ada Wong'u falan görmedik bilmem ne. Leon'un hakkı verilmemiş adam gibi Claire karakterini öyle çöp bir karakter yapmışlar falan. Ama normal e, hadi oyunculuğu bırakalım. Oyuncu olarak değil de bir sinema izleyicisi olarak da bakarsak yani ne düzgün bir anlatım var, e, ne bir karakter derinliği var. Hiçbir şey yok. Yani konu bomboş bir konu. Yani çok da aynı konuyu al yine düzgün bir şekilde bize anlatabilirdin. Yani bir bölüm e, Beyaz Saray'daki bir üç beş zombi hikayesini anlattın. Başlangıç için fena değildi. Bir bölüm deniz altındaki maceralar. Bir bölüm Çin'e gittin, bir şeyler yaptın. Son bölümde ne zaman geri döndüysen Beyaz Saray'ın yine şeyini oraya kadar e, Amerika'ya falan geri döndüm, Washington'a. Yani hiçbir şey yapmadan boş boş takılan Leon'la Claire'i izlemek beni gerçekten üzdü. Yani ha bir de şuna da bakmak lazım. Diyelim ki hepsi iyi olsaydı. Animasyonlardan biraz bahsedelim. Şimdi bunun oyun grafiği gibi olması benim hoşuma gitmiş olabilir. Tam oyunların ara sahneleri gibi. Ama yani normal bir Netflix'e şuraya buraya sinemaya bir yere çıkartacağın grafik için yetersiz bir grafik. Adamlar biraz odunsu kalıyor. Baş karakterler değil. Baş karakterlerin yürüyüşleri vesaire hepsi düzgün de mesela bir Amerikan başkanının yanındaki adamların bir yürüyüşü var böyle kütük gibi falan böyle. Onlar da güzel değil. Yani olmamış. Olmamış. Ben bekliyordum ne güzel. Yine bir beklendiğimiz, bir, bir, yine beklentinin kurbanı oldum ya. Hiçbir şey beklemeyeceksin, izleyeceksin diye, diyeceğim ama yarın mesela Biohackers geliyor. Ne bileyim şu geçen haftaki Korku, Korku Sokağı'nın ikincisi geliyor. E şimdi benim yine onlara beklentim var. İnşallah onlar güzel olur. Yoksa artık kanal iyice film gömme kanalına dönmeye başlıyor. Gerçekten çok kalitesiz şeyler arka arkaya geldi. Yapacak bir şey yok. Evet, Resident Evil hakkında daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Tavsiye etmiyorum bence. Yani oyunun hayranları kesinlikle izleyecektir. Ben izleme desem de izleyecektir ama e, beklediklerini bulamayacaklarını söyleyeyim. Oyun hayranı dışındaki arkadaşlar da zaten hiç açıp zahmet edip bakmayın bile. Çünkü güzel değil. Evet, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.